Merhaba, hepiniz yeni videoda hoş geldiniz. Bugünkü videoda e, başlıkta gördüğünüz gibi Instagram takipçi arttırma e, göstereceğim. Bugün bir uy- Arap uygulaması göstereceğim size, yeni yeni bir Arap uygulaması. Bu uygulamayı da Buğra gösterdi bana. Buğra'ya da buradan selamlar olsun. E, adını söylemek istedim. Uygulamaya geçmeden önce kanalıma abone olmayı e, ve like atmayı lütfen unutmayalım. İşte daha fazla bekletmeden hemen videoya geçiyorum. Beyler, e, beyler bayanlar, aşağıda gördüğünüz Insta App e, uygulamamız. Uygulamaya girmeden önce e, bir fake hesap açmayı, fake hesaba e, profil fotoğrafı ve biyografi eklemeyi ve telefon veya Gmail ile doğrulamayı unutmayın. E, uygulamayı e, aşağıda burada gördüğünüz MyCat MyCat'ten indiriyorsunuz. MyCat bir Play Store uygulaması ama bu uygulamayı Play Store'dan indiremiyorsunuz. Bunu da e, Google'dan mycat nokta ir, MyCat burada yazılı, mycat nokta ir yazarak indirebilirsiniz. Ondan sonra e, bu uygulamada Arapça e, Insta yazıp, ama Insta yazdığında mesela Türkçe yazdığınızda anlıyor ve Instagram uygulamaları çıkıyor aşağı doğru. Orada Insta'ı e, tane resminden, e, uygulama resminden tanıyıp teker teker bakarak belki de e, bulabilirsiniz. Öyle bulacaksınız yani. E, fazla bekletmeden hemen bir uygulamaya geçelim. Uygulamaya geçiyoruz. E, uygulamaya ben giriş yaptım. Siz de giriş yapacaksınız. Dediğim gibi e, fake hesap açmayı unutmayın. Bir sıkıntı çıkarmıyor ban falan. Uygulamaya girdiğinizde üstte gördüğünüz gibi sol üstte e, elli kredi veriyor direkt. Ben daha önce girdim, e, kontrol ettim, harcamıştım. Şimdi elli kredi daha yaptım. E, çok da kolay kredi kazanmak. Böyle sonra çektiğimde buradan beğeni yapıp e, kredi kazanabiliyorum. Buradan da takipçi e, ile kredi kazanabiliyorum. Buradan yorum ama e, yorum biraz sakıncalı, yapamazsınız büyük ihtimal. Yorumu hiç denemeyin. Buradan biraz yapalım. Hemen altmış yetmiş olsun diye. Evet, hemen bir yetmiş yapalım, yeterlidir. Daha yetmiş beş oldu. Hemen e, böyle yetmiş dört yaptım. yetmiş altı olsun, yetmiş beş, seksen, böyle böyle her beş e, krediye bir takipçi atıyor. Buraya geliyorsunuz abi, hesabınızın olduğu yere. Şuraya ortaya tıklıyorsunuz. Buraya geliyor. Bu köşeye e, takipçi atması sizin hesabı yazıyorsunuz. Hesap e, gizli olmamalı, açık olmalı bu arada. Ben bu hesabı atacağım, o yüzden hiçbir şey yazmayacağım.
Buraya giriyorsunuz. Şuradan e, ne kadar atacağınızı seçiyorsunuz. Onun altında atmıyor. Ondan fazla yapmazsınız. Ben şimdi tüm e, şeyimi yapacağım. Kredimi yapacağım. Ben bu kadar atabiliyorum. E, seçtiğiniz maksimum kredinizi de burada çizgide gösteriyor. Atabileceğiniz kredilerinize kredili. Buraya tıklayacağım. Buna böyle yeşil olan tıklayacağım ve e, tamamlandı diyor. İşlem başladı. Tamamlayacağım. Hiç bunu geçiyorum. Ben daha önce dediğim gibi attım. Bakın on dokuz attım, yirmi üç geldi. on attım, on üç geldi. Hep bir üç fazla takipçi atıyor. Bu da iyi, on beş attım, on sekiz gelecek. Ee, hemen gelmeye başlayınca ben tekrar videoyu açacağım. Bir üç beş dakika sürüyor bazen. Evet abi, hemen geldim. Bir dakika oldu yaklaşık. Gördüğünüz gibi bir dakika iki dakika önce e, attı. Kaç tane attı? Şöyle bir saysak beş, on, on üç, on dört, on beş tane attı. Dediğim gibi atıyor. Ee, kanala abone olmayı unutmayın. Buraya kadar izlediyseniz teşekkürler. Görüşürüz. Bay bay.